Hey hop. Tavşan, tavşan jip jip jip.
Bakın. Yemesinler.
Tavşan, tavşan.
Bunu alayım mı?
Ay ne tatlı bir şeysin sen. Kulaktan alma.
Kulaktan almayacağım. Anne.
Kedi gibi alacaksın buradan bak. Kulaktan alırsan canını acıtırsın. Dur, kulağın altında direkt. Evet. Bazen böyle alınca tavşan çok hareket ediyor. Anladın mı?
Yok.
Sonra kulağı kırılıyor.
Hı?
Evet, öyle.
Zaten ben bir kere öyle yapmıştım, kırıldı.
Ama hep öyle alırlar ama. Ben bir yerde okudum, diyorlar öyle almayın. Böyle almak lazım. Oy ne tatlı. Oy.